Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba. Bugün size H T C Desire sekiz yüz yirmi
Merhaba. Desire. Evet, H T C Desire sekiz yüz yirmi yani.
Desire.
Bir diğer okunuşu da bu.
Şimdi bir kere önce dış görünüşten başlayalım. Bayağı havalı görünüyor.
Tabii bu çizgilerin turuncu olanı falan da var. Renklerine internetten bakabilirsiniz. Yani tasarımı şık.
Şık.
Şık değil de böyle renkli, böyle canlı.
Yani bir cazibesi var, hani böyle vitrindeyken bakar mısın?
Tabii tabii.
Bakarsın.
Bak bu arada.
Bak burada kapak açıldı.
Sim kart girişi var.
S D kart var.
S D kart var. Diğerine?
Çift sim galiba.
Yok işte. O yok bizde. O, o kapalı.
S D sim yani boş.
Olur da çift sim kart modeli de vardır sağda solda. Aynı kasayı kullanmışlar.
Bize gelen öyle değil.
Bize gelen tek sim kartlı. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle cafcaflı ya. Hani insan böyle kulaklığı böyle mavi beyaz çıkacak falan zannediyor mesela. Ben öyle zannettim.
Ne çıktı?
Simsiyah bir kulaklık çıkıyor.
Nasıl, kaliteli mi?
Yani görünüş olarak basit kulaklık.
He. Ya bir kere tasarıma bir özenilmiş. O kesin.
Evet.
Sonra ekranı Full H D değil.
Şıkır şıkır. H D.
H D.
yedi yüz yirmiye bin iki yüz seksen.
iki yüz yirmi altı P P I miydi? iki yüz küsürlü bir şey.
Onlar alttan geçer ya.
iki yüz altı P P I mi neydi? yüz elli sekiz gram ağırlığında.
iki yüz gram olsa da biz arasındaki farkı tabii ki de anlamayacaktık.
Evet ama pil hafif içindeki.
iki bin altı yüz miliamper.
Aynen öyle.
Olmuş mu?
Halbuki olmamış.
beş buçuk inçe.
Olmamış.
Ama yedi yüz yirmi.
Ama yeri de çok.
Değil mi? Kullan değil mi?
Ya baksana telefona ya.
Yani üç bin miliamperi varmış mı?
Ve üç miliamper rahat alır. Yani bence maliyetlerle ilgili herhalde, bilemiyorum.
E tabi.
Neyse maliyetine geliriz.
Maliyetine en son geleceğiz zaten maliyetine.
Tıp tıp yok.
Tamam, tıp tıp yok mu?
Yani ya tanımlı değil bilmiyorum.
Bu arada sim kart en küçük sim kart.
Nano.
Nano mu oluyor? Ben hep onun adını unutuyorum. Bak şimdi. Şunu tırnağı çekiyor.
En minnoş.
Buna takıyorsun sonra kartı. Sonra da bunu buna takıyorsun.
En minnoşundan.
Hani.
on üç megapiksel arka kamerası var bu tarafta.
Evet.
Sanki görünüş olarak yirmi megapiksel zannediyorsun ama on üç megapiksel, sekiz megapiksel de önde var.
on üç. Geniş açılı bir selfie kamerası var ama az önce biz çektik güzel.
Selfie güzel.
Hatta altta da böyle açıklama kısmına Google Drive linki koyacağız.
Google Drive linkleri var. Full çözünürlüklü bakabilirsin.
Neyse o. Onu göreceksiniz.
Aynen öyle.
Hiçbir masraftan kaçınmadık.
Sesle ilgili ön ve önde iki tane böyle hoparlörler var. Fena değil ama öyle ooo yıkılıyor falan da değil.
Yani. E tabii yıkamazdı. Kulaklık girişi burada.
O mikrofon ses ses kesici.
Mikrofon. Alt taraf. Ben şuna bak hep uyuz olurum. Bak. Ortada değil bu. Ben bunu niyeyse hiç sevmiyorum.
Simetri hastalığı var belki sende.
Simetri asılı var. Ona niye yapıyorlarmış biliyor musun? Telefonu böyle yan tutarsan üst tarafta kalsın diye.
Mikrofon muhtemelen bunlardan birinin içinde mikrofon var.
Ha, pusturmuşlardır oraya. Yani gizlemişlerdir demek oluyor.
Oraya bir yere koymuşlar. H T C'nin kendi arayüzü var. O arayüzü ben seviyorum.
Bir tek menüde böyle aşağı doğru uzanıyor ya, onu seçebiliyorsun.
Bir tek o düzeliyor mu? Yana var mı bu?
Bilmiyorum ki.
Ben bulamadım onu.
Ben bir kere yok dedim böyle. Abi o yana da oluyor dediler.
Böyle böyle. Ben bulamadım. Bu arada Assos'tayız. Assos limanı.
Evet.
Oh mis.
Onu da benim videoda izleyebilirsiniz. Hop cross promotion bak burada.
İşte bu da çıktı bak buradan fırtladı hemen.
Evet, gördüğünüz gibi Android sürümü dört dört dört, yani KitKat. Yani Lollipop değil.
Lollipop değil. Belki yakında güncelleme gelir. Onu da bilemiyoruz.
Gezilir, niye gelmesin ya? Gezilir dedim ya. Gezi şey ya, sana değil benim. Böyle bir şey ya.
Antutu yaptın mı buna?
Antutu yaptım. otuz bin sekiz yüz yirmi beş.
iki gigabayt RAM var bu alette.
otuz iki bit bu arada cihaz.
altmış dört değil. Snapdragon Qualcomm altı yüz on beş.
Evet, şu an işletim de otuz iki bit.
Evet.
Şimdi sayıyorum.
Detaylara gir.
sekiz çekirdekli bu cihaz. dört tanesi bir buçuk gigahertz Cortex A elli üç.
Bir buçuk.
Cortex falan hani gir-, girmesek de olur aslında da.
Bir buçuk gigahertz.
Ha, diğer geri kalan dörde bir nokta sıfır. bir yani bir gigahertz.
Bir.
O da Cortex A elli üç.
Ha, hadi hatırlayın bakalım bu hangi telefonda vardı?
Hadi bakalım. Adreno dört yüzlü.
Baykuş hediye edelim. Bak burada ben baykuş böyle hediyelikçi de gördüm.
Aldın mı?
Heh, biz hangi telefondan bahsettik hatırlayana bir tane baykuş.
Ha. Baykuş. Bak şimdi.
Hep de telefon da verecek değiliz ya.
Tabii canım, baykuş veriyorsun. Bu hafıza arttırılabiliyor. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar da çıkabiliyor.
O, o çok güzel işte.
O güzel vallahi.
Keşke bak Full H D olsaymış. Yani şu özelliklere bir Full H D gidermiş gibi geliyor bana yani.
Olurmuş, olurmuş. Full H D olurmuş. Full H D olsa da bataryası üç bin miliamper olurmuş. O zaman da zaten telefon güzel olurmuş.
Şimdi kötü mü olmuş?
Yani bana böyle bir eksik gibi geldi bu. Şimdi hani, e, şimdi fiyatına değineceğiz.
Tasarım güzel.
Bana biraz fiyatı fazla geldi bu telefon.
Evet.
Yoksa telefon şıkır şıkır ya işte mavili falan böyle.
Güzel. Benim o anlamda hoşuma gitti.
Yok yok, tipi mipi düzgün ya. Selfie de iyi çekiyor. Zaten başka bir şey artık telefonlarda kullanılmıyor.
Aynen öyle.
Bunun fiyatı şu an e, ben internette baktım az önce. Gitti gidiyor da kampanya mampanya demişler. bin iki yüz doksan dokuz T L olmuş.
Çok şu orta segmentte savaşacak telefonsa eğer fiyatı bu olmamalıydı.
Çok. Ya da savaşacaksa kaybeder.
Halbuki şu telefon sekiz yüz lira olsaydı
Ya sekiz yüzü geçtim, bin liranın altında olsaydı, dokuz yüz doksan dokuz bile olsa hani psikolojik sınır.
psikolojik sınırda olurdu.
Hani adı var H T C.
Ama ben savaşacaksa dedim ama.
Ha savaşacaksa zaten savaş.
Sava- savaşma telefonuysa bu eğer H T C'nin öyle olsa çok şık olurdu.
Yani.
Şunu söyleyelim, H T C'nin bir artısı şu. Son dönemde tasarım işini bayağı iyi yapıyorlar.
Yok yok, onda laf yok canım.
Yani M dokuz zaten efsane bir ürün. Nereye böyle daldın uzaklara?
Ya tanıttım da burada hiçbir şey yokmuş aslında, ufacık yer ya.
Ekin demin buranın biraz da şu tarafa gidelim dedi o gidemedi lan.
Gidemedim.
<laughs> O kadar.
Dondurmacıya sordum, dedi ki yüz elli metre böyle dedi. elli metre böyle, elli, yüz elli adım böyle, elli adım böyle, elli adım da burası bitti zaten, asas bu kadar dedi.
Çekti mi bunu adamı? Dedi derken var mı görüntü?
Var var.
Evet işte böyle. Yani fiyatı biraz daha makul olabilirdi. Ee, orta segment e, telefonlar arasında kendine yer bulurdu.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani fiyatı bu da. Genelde bu telefon, hani bu H T C Desire modelleri operatör telefon olarak da bilinir. Biz kendi camiamızda, kendi içimizde hep böyle konuşuruz geceleri.
Doğru. Öyle mi?
<laughs> Hani, hani belki de fırsat kollayabilirsiniz.
<laughs> ya,
Hani alınabilecek bir telefon aynı zamanda, onu da söyleyeyim.
ya şeyle kontratlı telefonlarda ama baktığın zaman da beş buçuk inç olması bir avantaj.
Ya uygun gelirse size fiyatı.
iki gigabayt RAM iyi yani yeterli şu anda.
Tabii.
Hiç işte performans beklemeyin neticede. Orta segment makine bu.
Tabii.
Çok büyük performans, çok şık, aşırı bilmem ne diyorsan da H T C M dokuz. Hadi o zaman onu al.
O da fiyatı ayrı tabii.
O da pahalı ama güzel telefon. İyi o zaman bugünlük de bu kadar.
E, iyi o zaman.
Evet, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Varsa beğendiğiniz beğenmediğiniz özellikle yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevaplıyoruz.
Buna benzeyen, bak chipset anlamında söylüyorum. İşlemcisi benzeyen telefonu bize yollayan Random noktadan mı?
Ha. Randomdan ya. Randomdan yapıyoruz biz. Kafamız rahat oluyor.
Random nokta, aynen.
Yok onu yaptın tanıdıktı bilmem neydi şunu buydu adam.
Zaten baykuş vereceğiz ya, on lira yirmi liralık bir şey yani.
Yani olsun maksat.
Ama bizden hediye.
Ha, bizden hediye.
Barış da gelsin artık ya.
Hakikaten ya.
Hollandalı oldu, kraliyet ailesine dahil oldu falan diye söylentiler var.
Tabii tabii.
Çok eğleniyormuş. Müthiş güzel yerlere gitmiş.
O gitti diye Van Persie kaçarak buraya geldi.
Vallahi. <laughs> Vallahi.
Durulmaz burada yani. Ajax'la görüşüyor hemen geldi böyle.
O <laughs> olmaz bu iş dedi. Kalıcı zannettiler herhalde onu.
Aldı geldi vallahi Van Persie, helal olsun Barış Akpolat'a.
Bak Fenerbahçelilere müjde.
Vallahi.
Galatasaraylı adam helal olsun.
Ama dedik yani hadi dedi bir yıldızda size böyle yapalım. Dörde öyle tamamlayalım dedi. Aldı Van Persie getirdi Hollanda'dan.
İş yapar mı?
Vallahi ben çok beğeniyorum adamı ya.
Ben de beğeniyorum.
Hani hayır böyle efendi bir duruş var zaten adamın. Hep saçlar böyle canti manti, yüzü güler yüzü.
O çok kır saçlı da.
Efendi bir adam yani.
Ondan kesiyor yanları.
Ya benden yirmi lira borç isterse veririm yani Van Persie'ye. Gözüm kapalı.
Hadi ben elli vereyim.
Ya yirmi istesin diye ben şey yaptım.
Ha, iyi. Hadi o zaman.
Kendinize bakın.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenin, like etsinler bol bol.
Like edin ya. Bize o biz oradan anlıyoruz abi videonun şey olma, olmadığını.
Bol bol like. Yoksa geçin. Hadi bay bay.
Yorumda yazarsanız konuşuruz. Buralar hep sosyal medya. Buraya YouTube'a hani sosyal medya gözüyle bakılmadığı için hani ben yaptım videoyu koydum bak bu kadar izleniyor diye baktıkları için hani size öyle alıştırmışlardır da biz kullanıyoruz yani burayı da.
Yok, biz herkesle konuşuyoruz. İnan. Önceki videolara bakın. Alt tarafta ne tartışmalar ne geyikler var. Oo.
He, hep kavga çıktı. Ses aldıysa çok güzel video oldu.